Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda İnstagram uygulaması üzerinden doğru reklam nasıl verilir ve detaylı püf noktaları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle İnstagram uygulaması üzerinden reklam vermek için arkadaşlar hesabımızın profesyonel hesap olması gerekiyor. Yani nasıl yaparız bunu? Eğer hesabımız profesyonel hesap değilse sağ tarafta bulunan arkadaşlar 3 çizgiyi tıklıyorum ve ayarları tıklıyorum buradan arkadaşlar. Alt kısımda hesap yazan kısmı tıklıyorum ve arkadaşlar sayfayı en alta indiriyorum. En altta gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap türünü değiştir. Buraya tıkladığım zaman açılan burada eğer bizim hesabımız profesyonel olduğu için bizi kişisel hesaba yönlendiriyor. Sizin kişisel hesap olduğu için arkadaşlar burada en üstte profesyonel hesaba geçiş yap gibi bir seçenek sunacak. Burayı seçtiğiniz zaman hesabınız profesyonel hesap olmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi reklama başlayalım. Reklam nasıl verilir? Ne yapmamız lazım? Ve düşük bütçelerle nasıl yüksek dönüşler alabiliriz? Bunların detaylarını konuşalım arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir örnek seçeceğim. Burada vereceğimiz örnekler arkadaşlar, tabii biz dijital görsellerimiz olduğu için dijital örnek vereceğim. Ama sizin bir restoranınız olabilir ya da bir ayakkabı mağazanız olabilir ya da dijital bir ürün pazarlıyor olabilirsiniz. Ya da bir hizmet veriyor olabilirsiniz. Bölgesel bir hizmet veriyor olabilirsiniz. Şimdi buradaki yol hemen hemen aynıdır. Sadece kurgularda biraz oynayacağız. Bunları da hepsini farklı farklı örneklerle anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bilmemiz gereken noktalardan bir tanesi de eğer bir reklam veriyorsak bu postun altında bu hikayede farklıdır. Burada normal paylaşımlarda arkadaşlar altında tanıtım yap butonu vardır. Ve bunun altı da mavidir. Eğer buradaki sizdeki mavi değilse, yani silik tanıtım yapmaya izin vermiyorsa arkadaşlar burada şunu yapmanız lazım. Görselinizi baştan yapıp, çünkü görsel çözünürlüğünüzde sıkıntı olmuştur. Bu yüzden bunu reklam çıkmanıza izin vermiyordur. Şimdi ben burada bunu arkadaşlar tanıtım yap diyorum.
Ve bana 3 tane seçenek veriyor arkadaşlar. Birinci seçenek profil, ikinci seçenek internet sitem, üçüncü seçenek de arkadaşlar DM yani mesaj. Şimdi burada profil seçeneği seçtiğimiz zaman bir de bunu anlatırken arkadaşlar aynı şekilde Facebook Business panelinden de nasıl reklam verilir farklılıklarını konuşacağız. Uygulama üzerinden direktmen profil sayfamıza reklam yönlendirmesi yapabiliyoruz. Ama Facebook Business tarafında ise arkadaşlar bunu yaptığımız zaman tarayıcı üzerinden gittiği için genelde profil reklamları uygulama üzerinden yapılır. İkinci seçenek ise arkadaşlar internet siteniz. Genelde internet sitesi olmayanlar Instagram uygulaması üzerinden reklam verirler. Ama burada şu da değildir. İnternet siteniz derken burada bir pazar yerindeki mağazanız linkini de buraya yazabilirsiniz. Burada Facebook'ta biz neden bunu yapıyoruz? Facebook'ta piksel kodlarıyla hedeflemeleri, ölçümlemeleri ve farklı kurgular kurabiliyoruz. İşte yeniden pazarlama gibi farklı farklı bunun ucu açık seçenekleri mevcut ve derin hedeflemeler de yapabiliyoruz oradan. Şimdi bu kısımda internet sitesi dediğimiz zaman arkadaşlar ister kendi internet sitenize, isterseniz bir pazar yeri olabilir ya da bir arkadaşınızın internet sitesine yönlendirme reklamı verebilirsiniz. Üçüncü seçenek ise arkadaşlar mesaj. Bir restorantınız var. Bir reklam verdiniz. Bir pet shop'unuz var. Bir ürün tanıtımı yaptınız. Ya da marka belirli bir tanıtımı yaptınız. Ya da bir bayan ayakkabı satıyorsunuz. Bununla ilgili marka belirli ya da ürün satışı yapmak için bir paylaşımda bulundunuz. Bununla ilgili mesajları almak için verilen reklamdır arkadaşlar. Alt kısımda burada dikkat ederseniz yönlendirme hedefleri hakkında bilgi al. Bunu tıkladığımız zaman burada arkadaşlar bize hepsini detaylı bir şekilde kısaca anlatmaya çalışmış. Buradan profili seçtiğimiz zaman bakın dikkat edin üste geçti. Tekrar seçiyorum. Mesajı tıklıyorum. Bakın mesaja geçti. Şimdi burada hangi birini örnek verirsek verelim arkadaşlar. Bir sonraki pencerelerde işlemler hemen hemen aynıdır. Ben mesaj üzerinden gidiyorum. Yukarı sağ tarafta arkadaşlar ileri tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar burada hedef kitleni tanımla. Eğer daha önce hedef kitleler oluşturdun, reklamlar verdiysen bunlardan aldığın dönüşümlere göre tekrar o hedeflemeleri seçebilirsin. Zaten buradaki reklamdaki en güzel kısım da budur arkadaşlar. Doğru reklam vermek için verdiğin reklam sonuçlarını iyi ölçmeli, iyi analiz etmeli ve bunları optimize edebilmelisin. Yani şimdi burada detaylı bir şekilde anlatacağım. Ben burada eğer otomatiği seçersem Bunu otomatik seçmek için örneğin benim 1000 TL'lik bir bütçem var. Ve ben markamı Türkiye genelinde tanınırlığını arttırmak ya da satmak istediğim bir ürün varsa bunu Türkiye çapında her önüne de algoritma göstersin dediğim zaman bunu seçebilirim. Ya da daha önce bir reklam verdiysem, bir hedefleme kaydettiysem, oradan güzel dönüşüm aldığını düşünüyorsan yine onun üzerinden gidebilirsin. Örneğin bunu seçtim. Ya da emin değil, ben yeniden bir hedefleme oluşturmak istiyorum diyorsan en alt kısımda arkadaşlar kendin oluştur. Bu alanı seçtiğimiz zaman burada bize bir sayfa çıkıyor. Burası çok önemlidir arkadaşlar. Bakın şöyle baktığımız zaman Karşıyaka E20-40, yani buradaki adlandırma çok önemli. Buradaki adlandırmanın açılımını ben size şöyle söyleyeyim. Karşıyaka'da cinsiyeti erkek olanlara, yaş grubu da 20 ile 40 arası, ilgi alanları da dijital pazarlama ve Karşıyaka'nın merkezinden 10 kilometre çapında bu reklamı göster. Açılım bu. Çünkü öbür türlü arkadaşlar başlığınızı böyle net yazmazsınız. Ne yapacaksınız? Ürünün düzenle kısmına girip ben bu reklamı nasıl vermiştim? O yüzden arkadaşlar yani buradaki reklamları bazı müşterilerimiz hızlıca bir dakikada reklam veriyor. Siz bunu yapmayın. Yavaş yapın. Çünkü burada verdiğiniz bütçe parası size ait. Burada kazanacağınız para size ait. Yavaş yapın. Bakarak yapın. Daha sonra anlayacağınız dilde yapın. Çünkü bu reklamları verdiğiniz zaman daha sonra bu reklamları optimize etmeli ve bu reklamları anlamanız, yani analizi iyi yapmalısınız. Çünkü bu reklamları para vermek için yapıyorsunuz. Para kazanmak için yapıyorsunuz. Ben yeniden kendin oluştur için bir şöyle örnek vereyim. Biz ne yapmışız? Karşıyaka erkek 20-40 dijital pazar 10 kilometre. Ben şimdi yeniden bir buradan kazandığımı düşünüyorum ve tekrar bir reklam oluşturmaya çalışacağım. Burada da arkadaşlar Karşıyaka diyorum yine aynı şekilde. Kadın diyorum. Slash şöyle örnek vereyim. Bir saniye. Düzenle diyorum. Şurayı kopyalıyorum. Alt kısımdan düzenle diyeceğim arkadaşlar. Ve geliyorum buraya yapıştır diyorum. Ve ben burada kadın diyorum. Slash diyorum. Yine 20-40 arası diyorum. Aynı şekilde 10 kilometre diyorum. Konum olarak da burada arkadaşlar bölgesel alanda şehir, Yazdığımız zaman İzmir, İzmir bölgesi dediğim zaman İzmir'in tamamını gösteriyor arkadaşlar. Yan tarafta ise yerel bir seçeneğimiz var. Buraya da adres yazdığımız zaman direkt ben İzmir değil de şöyle bir de yazabilirsek tamam. Bakın İzmir Yolu Caddesi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve buradan çapı da seçebiliyorsunuz. Ne oldu? Farklı bir İzmir geldi burada. Biz buraya İzmir tekrar yazalım. Şöyle bakalım. Buraya arkadaşlar İzmir değil öbür taraftan yapmıştık onu. Ben buraya Karşıyaka yazıyorum. Ve Karşıyaka'yı seçtim. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar 8 kilometre çap. Biz ne yapmıştık? 10 kilometre demiştik. Şimdi Facebook Business paneli tarafındayız arkadaşlar. Bu biraz daha farklı çalışıyor. Örneğin biz burada Karşıyaka'yı 10 kilometre dedik ama artı olarak İstanbul'da Bakırköy'ü seçebilir ya da İzmir'de Karşıyaka'yı seçmiştik. Bornova'yı seçebilir. Buca'yı seçebilir. Yani bir değil de birkaç tane böyle alternatif yapabilir. Daha da derine gidebilir. Posta koduyla direktmen coğrafi alanı daha da daraltabilirsiniz. Yani uygulamayla business tarafı böyle bir farklılık var. Bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi biz burada bitti diyorum arkadaşlar. İlgi alanlarına ne yapmışız? Dijital pazarlama. Burada siz tabii şunu çok önemli arkadaşlar. Örneğin bir reklam verirken mutlaka bilmeniz gereken en önemli konu bütçeniz. Ben buraya bir kedi maması ya da bir bayan ayakkabısı sattığımı farz edersek genelde buraya alışveriş, internetten alışveriş, alışveriş ve moda gibi gibi farklı farklı ilgi alanları yazabilirsiniz. Ama bir reklam verirken her zaman arkadaşlar test ederek gidin. Yani bu üç seçeneği verdim. Ama bunu şöyle yapın. Ne kadar az ilgi alanı verirseniz kitlenizi tanımış olursunuz. Yani her reklamın dönüşleri farklı olduğundan siz burada daha sonra reklamı analiz ettiğiniz zaman arkadaşlar bir süre sonra çok hızlı ve doğru reklam vermeye başlayacaksınız. Yani boşa bütçe harcamamış olacaksınız. Burada ben ne yapıyorum? Hemen şu ikisini kaldırıyorum. Ve ben buraya bütçemi buna göre düzenledim. Kurgumu buna göre yaptım ve bitti diyorum.
Yaş grubunu arkadaşlar istediğiniz gibi seçebilir. Biz başlığımıza göre burada ayarlıyoruz. Ne demiştik? Daha sonradan tanımak için, başlıktan anlamak için verdik. Başlığımıza bakalım. Karşıyaka, kadın cinsiyeti, yaş grubu 20-40, ilgi alanları dijital pazarlama, konum ise arkadaşlar Karşıyaka, çapı da 10 kilometre seçtik ve bitti diyorum. Bu hedef kitleyi kaydettik arkadaşlar. Bakın. Yani buradan gelip şunu seçtiğim zaman erkekler, bunu seçtiğim zaman kadınlar. Burada şimdi diyeceksiniz ki aynı şeyi söyleyip söyleyip duruyorsun. Arkadaşlar ben bunu niye söylüyorum? Çünkü biz danışmanlık yaptığımız firmalar ya da şahıslar burada hep şu hatayı yapıyor. Ben bugün 300 liralık bütçe ayırıyorum. Yarın sabah reklamım başlasın. Burada zaten bir hata var. Birazdan bunu söyleyeceğim. Ertesi gün daha olmadan ben neden para kazanmadım? Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Hemen reklamı ver, para kazan diye bir dünya yok. Önce ne yapıyoruz? Marka bilinirliğimizi oluşturuyoruz. Bu ne yapmış oluyor? Bir güven. Yani her reklam para kazanacak anlamında değildir. Önce marka bilinirliği altında güvenimizi oluşturuyoruz. Oluşan güvenden etkileşimler alıyoruz. Yani şöyle örnek vereyim. Ben bir bayan ayakkabısı alıyorum. Sokağa çıkıyorum. Bayan ayakkabısı 100 lira diyorum. Benden alırlar mı? Beni tanımıyorlar. Ben kimim? Ama ne yapmam gerekiyor? O bölgede önce bir afiş, bir farklı bir tanıtım gibi gibi kendi yüzümü gösterip daha sonradan aa kardeşim bu kaç para? Bakın etkileşim almaya başladım. Daha sonradan eğer ben gerçekten bir pazarlamacı isem güzel bir dille hem fiyatını hem de pazarladığım ürün hakkında bilgi vererek satışı gerçekleştirebilirim. Bakın marka bilinirliğini yaptık, etkileşim aldık. Son anda direkt ben sadece 100 TL dediğim zaman bu da müşteri kaybına sebep olabilir. Bunlar hepsi yaşanmıştır arkadaşlar. O yüzden reklamı verirken kurguyu, stratejiyi çok iyi yapmanız lazım. Herkes reklam verir, herkes kazanamaz. Siz 100 lira reklam harcadınız, Ahmet 100 liralık harcadı, Sevgi Hanım 100 liralık harcadı, Yusuf Bey 100 liralık harcadı. Siz 100 lira 200 lira yaptınız, yapamadınız ya da. Diğer arkadaş 100 lirayı 300 lira yaptı, diğer arkadaş 100 lirayı 500 lira yaptı, diğer arkadaş 100 lirayı 1000 lira yaptı. Buradaki fark verilen reklamın doğru verilmesi, daha sonrasında doğru analiz edilmesi ve yeniden reklamların doğru öncekilerin sonuçlarına göre optimize edilerek verilmesi.
Bunu yaparsanız buradaki kullanıcı deneyimlerini ve kitlenizi tanıyarak reklam vermiş olursunuz. Bu da size artık kazanç olarak geri döner arkadaşlar. Şimdi biz bunu seçtik ve ileri diyoruz. Burada karşımıza son sayfamız geldi. Burada da arkadaşlar bilinen hatalardan birini söylemek istiyorum. Genelde çoğu kullanıcı şuradaki alttaki süreyi arkadaşlar 3 gün, 2 gün, hatta bir günde reklamım yayınlansın, ben ertesi gün para kazanayım diyor. Burada dur diyoruz arkadaşlar. Zaten reklamı yeni başlamışsın. Seni Instagram, Facebook tanımıyor. Kimse tanımıyor. Bu reklamı verdim, başlat. İstersen 500 liralık reklam ver. 700 liralık reklam, 1500 liralık reklam ver. Bu ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Algoritma sizin oluşturduğunuz hedef kitle ilgi alanları, yani bu oluşturduğunuz kampanya, zaten algoritma bunu bir günde çözecek. Belki de 2 günde çözecek. Sizin reklamınızdan dönüşüm almadan süreniz bitiyor ve daha algoritma sizi çözemiyor. Ne oldu? Bütçe gitti. O yüzden algoritmalar arkadaşlar genelde minimum 2 gün, bazen 3 günde sürebiliyor. Burada ne yapmamız lazım? Reklamımızı minimum arkadaşlar 5 gün, 6 gün ve üstüne vermemiz gerekiyor. Örneğin günlük 20 TL reklam dedik. Ve 6 gün dedik. Yukarıda gördüğünüz gibi 6 günde toplam 120 TL ve tahmini erişim ise arkadaşlar 12.000 ile 32.000 arası. Böyle bir erişim alırsınız. Ama dediğim gibi bu erişimlerin size dönüşüm olması tamamen sizin vermiş olduğunuz reklamın güvenilirliğidir. Yani siz de reklam verebilirsiniz, Ahmet de verebilir. Önemli olan burada farkındalık yaratmak. Müşteriye güven vererek, etkileşimi sağlayarak etkileşimi de arkadaşlar sonuca dönüştürmeyi bilmemiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Üstüne basarak söylüyorum. Oturup reklamı 2 dakikada vermeyin. Reklamı kurgulayın, çizin, müşteri gözüyle bakın. Gerçekten siz de bir müşteri olun. Siz de başka reklamları gördüğünüz zaman ne gibi etkileşimler alıyorsunuz, ne gibi sonuçlara gidiyorsunuz. Her zaman müşteri gözüyle bakarak ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Tek taraflı bu iş olmaz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video ile ilgili herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorum kısmına